Davut Aleyhisselam Kudüs'te doğdu. Hazreti Davut Aleyhisselam'ın adı Kur'an-ı Kerim'de 16 defa geçer. Hazreti Davut Aleyhisselam sesinin güzelliğiyle bilinir. Hatta günümüzde bile güzel seslilere ona ithafen Davudi sesli denilmektedir. Hazreti Davud'un aleyhisselamın önceleri Talut'un ordusunda bir asker olarak savaştı. Daha sonra Allah'ın kendisine verdiği peygamberlik ve hükümdarlıkla birlikte İsrailoğullarına kral oldu. İbadet ehliydi. Bir gün oruç tutar, bir gün tutmazdı. Zamanını ibadet ve zikirle geçirirdi. Çobanlık ve demircilik yaptı. Kendisine dört büyük kitaptan biri olan Zebur verildi. Hazreti Davut Aleyhisselam 40 sene hükümdarlık yaptıktan sonra 100 yaşında vefat etti. Yerine oğlu Hazreti Süleyman Aleyhisselam geçti. Hazreti Davut Aleyhisselam'ın kabri Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın güneybatısında kendi adıyla anılan Davut şehrinde Siyon tepesinin üzerindedir. Hazreti Davut Aleyhisselam Kudüs'te doğmuş, tahminen 100 yaşında vefat etmiştir. Nesebi Yahude bin Yakup bin İshak bin İbrahim'e dayanır. Kendisine hem peygamberlik hem de hükümdarlık verilmiştir. Tarihçilere göre hükümdarlığı tahminen milattan önce 1015-975 yılları arasındadır. Kur'an-ı Kerim'de Davut Aleyhisselam'ın 16 yerde ismi geçer. Ona İbrani lisanı ile Zebur indirilmiştir. Musa Aleyhisselam'dan sonra gelen Beni İsrail peygamberleri Tevrat ile amel ediyorlardı. Fakat Yahudiler başlarında peygamber bulunmadığı kısacık bir fırsat yakaladıklarında hemen kitabı tahrif ederek kendi heva ve heveslerine göre tevil ediyorlardı. Böylece itikadi ve ahlaki durumları bozuluyor, yeni bir peygamber gelince düzeliyor fakat sonra tekrar fesada meylediyorlardı. Calut kimdir? O zamanlar Mısır ile Şam arasında Amalika kavmi vardı. Calut isminde çok güçlü bir reisleri bulunmaktaydı. Allah Celle Celaluhu Calut'u İsrail oğullarının başına musallat etti. Calut, İsrail oğullarını mağlup ederek çocuklarını ve kadınlarını esir aldı.
Beni İsrail'de Musa aleyhisselam zamanından beri muhafaza edilen ve içinde bir kısım mukaddes emanetlerin bulunduğu kıymetli bir sandık vardı. Sandığı ele geçiren Calut, hakaret olsun diye onu pisliğe attı. Bu sandığa Kur'an-ı Kerim'de tabut denilmektedir. Ev, mal, mülk ve yurtlarından ayrı düşen İsrailoğulları çok huzursuz oldular. Tabutun ellerinden çıkmasına çok üzüldüler. Artık bütün emel ve gayeleri tabutu tekrar ellerine geçirmek olmuştu. Şimdiki Yahudilerin olduğu gibi. O sırada içlerinde rivayete göre İşmoil isminde bir peygamber vardı. Yahudiler ondan kendilerini kurtaracak bir hükümdar istediler. İşmoil aleyhisselam da dua ve niyazda bulundu. Hak Teala Talut isminde bir kimsenin melik olarak tayin edilmesini vahyetti. Fakat bir kısım Yahudiler Talut'u hükümdar yapmak istemeyip bu ilahi emre karşı çıktılar. Talut hükümdar soyundan değildir dediler. Çünkü o zamana kadar İsrailoğullarına gelen peygamberler Lavi bin Yakub'un, hükümdarlar ise Yahude bin Yakub'un soyundan gelmekteydi. Talut ise her iki soydan da değildi. Kur'an-ı Kerim'de bu husus şöyle anlatılır. Musa'dan sonra Beni İsrail'den ileri gelen kimseleri görmedin mi? Kendilerine gönderilmiş bir peygambere bize bir hükümdar gönder ki onun kumandasında Allah yolunda savaşalım demişlerdi. O peygamber ya size savaş farz kılınır da savaşmazsanız dedi. Onlar da yurtlarımızdan çıkarılmış, çocuklarımızdan uzaklaştırılmış olduğumuz halde Allah yolunda neden savaşmayalım dediler. Kendilerine savaş yazılınca da içlerinden pek azı hariç geri dönüp kaçtılar. Allah o zalimleri hakkıyla bilendir. Bakara Suresi 246. Peygamberleri onlara, bilin ki Allah Talut'u size hükümdar olarak gönderdi dedi. Bunun üzerine biz hükümdarlığa daha layık olduğumuz halde üstelik ona servet ve zenginlik cihetinden geniş imkanlar da verilmemişken bize nasıl hükümdar olabilir dediler. Peygamber, Allah sizin üzerinize onu seçti. İlmen ve bedenen ona üstünlük verdi. Allah mülkünü dilediğine verir. Allah her şeyi ihada eden ve her şeyi bilendir dedi. Bakara Suresi 247.
İsrailoğullarının ileri gelenlerine göre iktidar büyük servet ve sermaye sahiplerinin olmalıydı. Halbuki bu fikir cemiyetin menfaatine ve adalet prensibine aykırıdır. Çünkü iktidara zenginlerin değil, ehil olan kimselerin geçmesi gerekir. Bu da kişinin manevi gücü, bilgisi ve tecrübesiyle birlikte kuvvet ve cesaretine bağlıdır. Fahri Razi'nin beyanına göre İsmail aleyhisselam İsrailoğullarının teklifini şu dört sebepten dolayı reddetti. 1. Talut'u hükümdar olarak seçen Allah Celle Celaluhu'dur. 2. Hükümdarlarda iki vasıf aranır. 3. Siyaset ilmini, idareciliği bilmesi. 4. Bedeni ve ruhi bakımından kuvvetli olması. 5. Mülk Allah'ındır, onu dilediğine verir. 6. Allah ihsanı ile fakiri zengin yapar, saltanata kimin layık olduğunu da hakkıyla bilir. Talut'un hükümdarlığına itiraz eden İsrailoğulları bu seferde, eğer o sahiden hükümdarsa bize bir delil getirsin dediler. Bunun üzerine peygamberleri onlara şöyle dedi. Şüphesiz onun hükümdarlığının alameti vaktiyle sizden alınan tabutun size gelmesidir ki onun içinde Rabbinizden bir sekine, yani ruhlara emniyet veren bir huzur, Musa ve Harun ehlinin bıraktıklarından geriye kalan bir takım şeyler vardır. Onu melekler taşıyacaktır. Eğer mümin kimseler iseniz şüphesiz bunda sizin için gerçekten bir delil vardır. Bakara Suresi 248. Tabut hakkında çeşitli rivayetler bulunmaktadır. Bu rivayetlere göre tabut önce Adem Aleyhisselam'a indi. Ondan Şit Aleyhisselam'a geçti. Sonra sırasıyla İbrahim, Yakup ve Musa Aleyhisselam'a geçti. Musa Aleyhisselam Tevrat levhalarını ve bazı mühim şeyleri tabut denilen bu sandığın içine koydu. Tabutu seferde askerlerin önünde götürürlerdi.